Selamlar arkadaşlar, bu sezon Yüksel'de.
Kartuş oynayacağım abi.
Niye kartuş çekseniz kartuş nerf yedi biliyorum ama bu şampiyon abi nerfleyin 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 bu şampiyonu istersen yüz kere nerfleyin bu şampiyon oyundan düşmez. Oyundan nerfleyin düşmeyecek olan tek şampiyon kartuş. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok skill şampiyon, yani Q'su çok skill shot. O yüzden ne kadar nerfleyin düşmeyecek zaten beş damage falan hikaye. Mid'de kartuş oynayacağım. Mid'de kartuşu çok fazla göremezsiniz. Gold'dan çıkamayan, Silver'dan, Bronze'dan, Demir'den çıkamayan kardeşlerim mid kartuş çok güçlü abi. Neden? Çok hızlı lane itebiliyor, çok fazla vuruyor ve ulti'de çok rahat kill topluyorsunuz. Bir de eğer kill'leri alırsanız da aşk göz abi çok fazla can çekiyorsunuz. Ee, video başlamadan önce şöyle telefonda izleyen yukarı kayıp beğenirse, telefon izlemeyenler de bilgisayarda beğen tuşuna basarsa çok tatlı olur. Beğeniler arttıkça izlemeler artıyor fark ettiyseniz. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz şunu? Şuna bak. Hiçbir şampiyon bu kadar vuramaz abi oyun başı. Direkt seksen vurdum kafasına. Şuna bak. <laughs> Saçmalık yani. Bu şampiyonu nerfliyor Riot. Niye bilmiyorum ama nerfliyor yani. Bir anlamı yok ya bu şampiyon nerflerin. Ama ona Q atmıştım da yürüdü ya, neyse. Oha bu ne? Oha harbi oha. Oğlum böyle bir şey var mı ya? Neyse bakalım. İlk gankimizi yedik. Red alıp direkt mid'e koşmuş çocuk. Orman dönmeyip. Normalde petting atması lazım. Orman dönmesi lazım ama evet seviyorlar ya böyle şey yapmayı. Gank atmayı hızlı hızlı. Sıkıntı yok, farm iteriz ya. Şu an flash'ım olmadığı için takasa girmeyeceğim. Sadece farm iteceğim arkadaşlar. Flash'ım yok, gank yersem ölürüm. Ve adamı da kesemem zaten. Büyük ihtimal flash atıp kaçar keseceğim zaman. O yüzden farm iteceğim. Şu an yüz on vuruyorum abi. Crit olarak minyonlara. Wave iteceğiz hızlıca. Farm'ı çok rahat itebiliyor abi şampiyon. Riot diyor ya lane'i çok hızlı itiyor nerfledik diye. Hikaye. Yani bu şampiyon nerflenemez abi. Şampiyonu çıkartırken böyle çıkarttılar. Öyle nerfle nerfle olmaz yani. Söyleyeyim size. Yani güçlü çıkarttılar şampiyonu, hala güçlü. Çünkü skill shot yani. Bak farm'a yığdım üstüne çok rahat bir şekilde. Ha Blue'sunda. Şu, vay, o Blue'ya bir gitsene vay, bir keseyim seni ya. Bizim Blue'ya mı gitti lan vay? Bizim Blue'ya gitti galiba. Ha vay oradaymış. Ben geldim. Şimdi vay kardeşim sen bize gank atmıştın. Biz sana gelelim. Güzel. Flash'ını aldık güzel çocuğun. Gel bakalım buraya. Geliyor bir de gank atıyor. Flash'ımızı alıyor. Biz de onunkini aldık. Scuttle'ları da aldık bu arada. Bayağı bir geri düşecek. Güzel oynuyor çocuk ama ben kesemez ki yani. Vursa ne yapacak ki? Ama farm alayım abi burada. Takılsın şu kafasına göre. Şimdi burada spamliyorum Q hızlıca. Base atacağım çünkü. Şu farmı alalım. Spamleyelim. Gank'e gerek yok. X P bölüyorum lan. Kaç kitten neyse sıkıntı yok ya alsın.
Lan minyon nereye gidiyor? Neyse saldım gidiyorum ya. Burada ne yaptık abi? Yardım ettik jungle'a. Vi'nin flash'ını aldık. Artı Vi scuttle'ları kaybetti. Artı Blue'sunu kaybetti. Vi mid'e iki levelde gank attığı için cezalandırdık abi. İşte mid lane olayı. Mid lane çok zor bir lane o yüzden. Oyunu takip etmeniz çok önemli. Bir de ben şu an çok rahat oynuyorum abi. Flash'ım yok. Bu adam ignite'li ama beni kesemiyor. Hasar etmiyor çünkü. Lane push'um çok güçlü olduğu için kule altına sürekli dayıyorum ve farmda çok iyi düşüyor. Ne farmları kaçırmasak iyi olacak. Bir tek attık böyle güzel. Ya biraz uzmanlaşmanız lazım kartuş mid'e. Mid'i biraz zor. Jungle'ı kolay da. Mid'e uzmanlaşırsanız bayağı e, fark eder yani oynayış olarak. Haberiniz olsun. Kuduz gibi lane itiyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Sadece lane itiyorum abi. Ben siniri bozuldu şunun çocuğun. Lane ittim yine kule altına. otuz üç farm, yirmi iki farm. Sürekli aradaki farm farkı artacak, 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 artacak. En son kuşları da çalmaya başlayacağım. Hayvan gibi farm yapacağım. Sonra tuşa basacağım, bir tane tuşa win alacağım abi. Çok güçlü ya bence. Bilmiyorum. Yani mid lane olayı zaten e, push alabilmek. Mid'de push alabiliyorsanız abi. Anladınız mı? Ya bayağı bir avantaj sağlıyor size. Rahat dur keke be. Rahat dur hadi ya. Sal beni hadi. Tamam gelmiyor. W'ye basacak ya. Basmadım mı? Üf, cana bak. Helal olsun vallahi çocuğa. Azıcık canına kaçtı. Ama W'su var. Bir tık Vladimir beni kontrolüyor ama burada olay Vladimir değil. Burada takımı odaklamamız lazım. Vladimir base'deyken hızlıca lane itiyorum. Bakın adam base attan hayvan gibi farm ettim abi. Ve plate alacağım. Normalde yani mid lane'de bu zor. Altı da oldum hızlıca. Bizim kuşlara gitti çocuk. Yani bıraktım, kuşlara gidiyorum abi. Böyle durumlarda kule vurmayı bırakın. Ormanınıza koşun abi. Jungle'ın ormanına gelirse rakip jungle oynayın abi üstüne çocuğun. Ne? Buraya girip ne yaptı? Ne oluyor lan? Ah. Goleme koşmuş. Ölsene. Ölsene. Ah ölmedi. Öl lan. Öl oğlum be. Şurada şurada. Aha cana bak. <laughs> Çok iyi ya. Cana bak abi. Orada dileniyor ölmemek için kenarda. Gayet iyi. Yemiş yedim. Yemişe dakika altında çıkıyor, haberiniz olsun. Hani bilmiyorsanız bilgilendirip o yemiş yiyince bayağı bir mana restore ediyorsunuz. Dolduruyorsunuz yani. İngilizce konuşuyorsak arkadaş sanki E O E'de oynuyoruz ya. elli dört farm, otuz altı farm. Farm farkı bayağı başladı gitgide fark ettiyseniz. Yani çok da yetişemez ya farmda bana. Level'de de yetişemez büyük ihtimalle. Direkt çekeceğim eşyayı. Rodo falan almıyoruz. Mid build'i bayağı farklı.
Şöyle gideceğiz abi. Bu arada T R'de en çok oynayan şampiyon Karthus. T R'nin yüzde seksen ikisi Gold ve altında oynuyormuş. yüzde on sekizi Gold ve üstünde oynuyor. O yüzden Gold ve altına da yani Gold'da bütün videoları Gold'da çekmeye çalışacağım ki Gold'da ve üstüne çıkabilirsiniz. Burada kimse yok. Güzel. Aslında Herald'ı Herald'ı alsaydı iyiydi bizimkiler ya. Şimdi şöyle bir güzelliği var bu şampiyonun. Lane'i ittiniz, tamam mı? Rakip mid lane yok. Ya da burada kule altında. Adamın kuşlarına çöküyorsunuz abi. Anladınız mı? Anladınız. Bakın. Tamam, bota gitmiş çocuk. Ben de buradan farm alıyorum. Şimdi ben bota gitseydim iyiydi ama yani gitmedik. Neyse farmı vuralım, sıkıntı yok. Adam ormanlı kestim. Yani dakikayla eşit farm alacağım. Oyun başı çok fazla farm etmeme rağmen sekiz dakikada yetmiş dört farm attım. Onun farm kırk altı. otuz farm fark koydum neredeyse. Bak mid'e doğru koşuyor çocuk şu anda. Çok sinirli şu anda. Ben de vurayım mı lan? Ha, aldık tamam. Güzel. O takasa girmiyor ben. Hala farkında olayın. Bir dakika rahat dur lan. Farm edip gideceğim ya. Çok darlıyor. Farm atıp gideceğim. Hii! Allah büyük ağaç. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, ejder'e koşalım. Ejder kesiyorlar. Ne oluyor orada? Çalar onu. Çaldı, çok güzel. Geliyorum. Orası win. Orayı bir winleyelim. Stun'a bakalım. Stunlar, stunlar. Ya kill bana kalsaydı be. Leona'ya kaldı. Flash boşuna gitti. Tüh. Neyse sıkıntı yok. Canları sağ olsun abi. Yardımcı olduk takıma. Şöyle bir ward atalım. Mid farm edelim tekrardan. Bayağı iyi durumdayım ya. Biraz asistimiz çok oldu ama sıkıntı yok bence. Yani farm olarak iyi durumdayız. Önemli olan farm arkadaşlar. Ön olayı farm. Bizim şeyi de alacağım. Burayı da alacağım bu arada. Yani her yeri alacağım. Blue, blue versene. Aslında bu kültür bizde yok. Kore'de var. Kore'de ikinci blue her zaman mid'e verilir. Kim olursa olsun mid'e veriliyor ikinci blue her zaman. İsterse Katarina olsun yani veriyorlar. Farm alma abi. Dakika dokuzda doksan farm gördük gördüğünüz gibi. İnanılmaz güçlü. Yani bu şampiyonu kim nerflese ne olur ki abi. Bir tane jungle pre bulun kendinize. Blue isteyin, kuşunu alın. G G. Buraya ittim. Buraya iteceğim. Sonra buraya koşacağım. Tamam, neyse geliyorum ya. Yo, yo. İtip gitmem lazım. O, o Gromp'u kesecek, ben Blue'yu alacağım. Yanlış yapıyor Şako. Kankam onu attın da ne oldu ki yani? Bana vuruyor da ne oluyor ki? Kankacım bir tanecim bana vurma. Sal beni sal. O ne? O flash ne? Allah'ım asist bile alamadım. Çocuk gitti olduğu yere flash attı ya. Şu item bir tane daha farmlayabilirim bu arada.
Q spam diyelim. Blue zaten dolduracak. Yardım edelim jungle'a. Burada full Q spamliyorum manam bitene kadar. Zaten Blue dolduracağı için Shaco farm kaybetmesin. Zaman da kaybetmesin diye hemen spamledim. Topa ultim var. Bota da ultim var ama ulti açacak kimse yok şu anda. Vay Yörük'ten. Uuu Yörük beş sıfırmış. Güzel güzel. Bakın rakip mid lane'e gank'e bile gerek yok aslında. Yani dakika onda yüz farmı gördüm şu an. Dakika aynı farmı yaptım şu anda. Şampiyon nerf yese ne olur arkadaşlar yani. Boş. Çok boş yani. Adam hemen kuşlarına çöküyorum. Böyle oynayacaksınız abi çarı işte. Bu kadar. yüz on iki farm. Dakika aynı farm yapıyoruz yine aynı şekilde. Bak kaçtı bir tane olsun. Kaçsın bir şey olmaz. Ha, şimdi base atabilirim. Dakika on birde yüz on yedi farm yaptık. Vlad'ın farmı altmış yedi. Aradaki fark bayağı fazla. E bu adam eşya olarak ne alacak? Biz ne alacağız yani, anladınız mı? Eşya olarak bana yetişemeyecek bu arkadaş. Bunu alacağım. Botu alacağım. Bir de teleport atacağım. Ben bunu şu an var ya peynir ekmek gibi keserim. Şimdi şimdi adama çalışacağız farm tipi. Blue'um olduğu için rahat oynuyorum burayı. Adama çalış. Şimdi full adama çalışıyoruz arkadaşlar. Farmı saldık, adama çalışıyoruz şimdi. Güzel doşuyor lan. Kaç koşuyor lan bu? üç yüz altmış beş koşuyor. Niye yemiyor? Range'e girmiyor çünkü. Ben de bayağı bayağı kudurttum çocuğu. Dur bakalım şimdi yediririz. O ne? Bayağı vur dedim de kötü ulti attık ya. Ne yapacak ki? Vura vura keseriz. Güzel. Pek bir şans yok. Bay orada. Bay'a gitsem mi? Bay nerede? Ha, Bay buradaymış. Çıkıyor. Neyse rezilini alalım çocuğun. Yardım edelim şu şeye, Shaco'ya. Da farm alsam iyiydi ya. Baksana şunu yedi hasara. <laughs> Yaklaşma bile. Tek attım ki çocuğa. Merhaba, merhaba, görüşürüz, bay bay. Hasara bakar mısınız? Çok farm yaptım, çok öndeyim şu anda. Her şeye tek atarım. Biraz tabii tutturamıyoruz şeye, Vlad'a skill'leri ama sıkıntı yok yani. Vlad'a tutmasak da zaten hepsini kesiyorum. Çok da fifi yani. Bak nasıl can dolu Q attıkça rün sayesinde. Baksana da gelen otuz dokuz can geliyor. Bak yine kaçtı büyük milyon. Arkadaş ay plate alacağım ama yok. Bunu beni keser. Böyle farmlamak daha mantıklı şu an. Adam orman dönüyorum ya. Şu an var ya. Vay büyük ihtimalle sinirlenecek ya. Tit olacak bize. Yani farm olarak yüz kırk bir farm attık on üç dakikada. Çok kolay yani. Yani çok da farm kaybettim arkadaşlar.
Hop görüşürüz. Bay bay. Şimdi plate alabiliyorduk. Kaçtı plate. O zaman buradaki kuşlara gidelim. Yemiş var mı? Var. Şuraya kesip yemiş aldım. Yörük kudurtuyor Kamil'i. Bayağı kudurtuyor çocuğu. Aferin lan Yörük sana. Şuradan yemiş alacağım. Ee, mid farm edeceğim oradan da. Base bile atmıyorum şu anda. Yörük topu yarmış bu arada. Yarı kaçmış toptan. Yani bu güzel bir şey aslında takımda kasa ama şu an e, önemli olan kartuş midde durum ne? Yani bu şampiyon nerf yedi ama yalan abi. Yani yalan. Nerf yeseniz de nerf yemeyen tek şampiyon bence kartuş. Çünkü Q'yu spamleyebiliyorsunuz. Sürekli fıçık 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 basabiliyorsunuz yani. Vladimir gitmiş şöyle. Bak seksen üç farm yüz elli üç farm. Aradaki farm farkına bak abi. Vlad'la aramdaki farm farkına. Yakalayamaz yani. İmkansız Vladimir'le yetişemesi. Mid'de oynanmasın diye nerfler ama gereksiz nerf bence. Her türlü oynanıyor. Lan onu çalma lan Herald. Ha ittirdi. Alacak zannettim. Gel. Gel gel gel. Adam iki tane Q attı. Yarı canı kaldı. Anda yeseydi iyiydi ya. İyi ha. Neyse çıktı. Güzel. Sıkıntı yok. Ben base atmam lazım. üç bin gold var. Zamanı geldi bence base'in. Ulti basamadım. Yetişmedi, ulti basamadım. Belki Leon'a keserim. Sıkıntı yok ya. dokuz yüz elli gold verdik. Oha. Çok farm yaptık. Tabi gold'umuz fazlaydı. Base atmam lazım arkadaşlar. Çok param vardı ya. Öldü o. Onu da kesin güzel. Bot Morello. Hem Vladimir var hem de Yuumi var. O yüzden Morello'yu bitireceğiz. Eğer Vladimir Yuumi olmasaydı bunun üstüne Rabadon alacaktım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Blue'yu hızlıca kesiyoruz. Oradan mid'e geçeceğiz. Bakın sadece farm yapıyorum abi. Yani önemli olan bu. Farm ve adamlara denk geldikçe skill atıyorum. Ultim var. Buraya oynasanız abi. Ultim var. Keşke oynasa buraya. Blue aldıktan sonra E maç gireceğim zaten. Ulti bir atsam keserim yerine ama bizimkiler vuramadı galiba ya. Çocuk ölmez inşallah. Vay, aldım burayı vay. Kuşları. Almamış. Güzel. Vay'ın kuşlarını full ben aldım ya. Rakip jungle da sıkıntı bu arada. Bayağı geri düştü. Güzel. Tek yedi. Kara sattın. Oğlum ne güzel doşuyor Vladimir arkadaşlar, değil mi? Niye öyle bir şey yaptı? Öldü. Zonya'sı var mı? Yok. Öldü. Oy! Toptan da kill geldi. Eyvallah. Eyvallah.
Kankam bence o exhaust bizi tutar mı? Tutuyormuş. Tutamadı exhaust. Anladım. Abay bir dur be. Allah. Lan lan bana kaç, bana kaç, bana kaç, bana kaç, bana kaç, bana kaç. Ya neyse tamam tamam. Sıkıntı sıkıntı yok. Hak etti vay. Güzel oynadı burayı. Alalım goldu çıkalım. Arkadaşlar bayağı öndeyiz şu anda. Ee, ne yapalım? Fight yapalım. Dakikaya geçti zaten farmımız. İki item olduk. İki item bu arada bakın yani iki item olduk. Vladimir tek item anca aldı yani. İki item olduk direkt. Bayağı iyi farmladık ya. Ya bu şampiyon güçlü abi ya. Hani ne yaparsanız yapın farm alabiliyorsunuz hızlıca. Bu ne ya? Geldim buraya. Flash atıyor, bu flash atıyor. Ne oluyor ya? Gelmiyor. Bu ne ya? Flash attı ya Kamil. Kesiyordum onu daha. Çok güçlüyüm ya. Hiçbir şey yapamazlar bana. Gidin base'lerinde kesin bunları hatta. Kartuş plan var mı kurban ne diye. <laughs> Çok tatlı ya çocuk. Kankam base öleceksin ya bence, yapma öyle şeyler. Adamı base'de keseriz. Çok fediz çünkü. Çok fedim ya. Lan ölmeyelim kuleye. Ha hacılar. Ee, e, hepsi öldü. Sen bir vurun lan bir. Oha yarıcan öldü çocuk. Çocuk öldü. Rabadon aldım. Çocuk öldü. Lan şunu kes la Şako. Asist alayım ya. Çocuk tek yedi abi. Tamam aldım asistimi. Ondan da asist alaydım ultiden. Ona, ona da yarı can attım. on dokuz dakikada iki yüz yirmi bir farm yaptık. Oyun bitti. Normalde e, şöyle dakika yirmi dörde doğru üç yüz farmı geçerdim bu arada. Yani bu oynayış stiliyle geçerdim. Erken oyunda farm kaçırsak bile geçerdi çok rahat da. Ama bu şampiyon nerf yemiyor. Yani Riot'un o beşte beşlik böyle komik nerfleri var ya, böyle dalga geçiyor oyuncularla. Yalan, inanma ya. O, yalan yani. O beşte beş nerf falan hikaye. Zed'e mesela Zed'in E skill nerflendi ya. Gereksiz. Zed'in bir tek Q'sunun ve W'sunun bir de pasifin nerflenmesi lazım. Yani yalan dolan, inanmayın abi yani. O bu nerfler böyle hani oyuncuları kandırmak için. İşte sana tek attı ya karşı mesela. O nerf yiyorsun ya diyorsun. Riot ki nerf yedik kankacığım. Yersen. Yörüye LoL'ü seviyorum diyor Lolik. Sev kankacığım sev. Bakalım ne kadar seveceksin. Hasara bakalım bir. Farmımız gayet iyi. Hasar da böyle. Yani Kartuş mid jungle güçlü. Yani mid'i ben çok seviyorum çünkü çok hızlı lane itiyor. Scuttle'lar yardım edebiliyor ve birebir de inanılmaz güçlü. ikiye bir de güçlü. Tabi Zed'i banlayın. Zed bir tık sıkıntı çıkartabiliyor. W E Q atıp canınızı atıp ulti atıp kesebilir. Zed'i banlayın. Gerisini zaten uzaktan Q atarak keseriz. Kesemediğiniz yerde de zaten farm alın. Video için teşekkür ediyorum. Beğeni unutmayın diyorum. İkinci kanalda takip edin yukarıdan. White videoları çekiyoruz orada da. O kanalda da olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.